Ben Murat Muratoğlu, ekonominin karanlık lordu. Bugün enflasyonu açıkladı İstatistik Kurumu. Kaç çıktı? Yıllık %75,45. Size şöyle söyleyeyim, bu ülkede yalancıya bir şey yapsalar memleket muasır medeniyetler seviyesine geçecek. İşte size bir örnek. Aynı maddelere bakıp aynı hesaplamayı kullanıyorlar. Mayıs ayı gıda enflasyonunu Türk-İş %7,02 olarak buluyor. İstatistik Kurumu da araştırıyor, %1,69 buluyor. Lan oğlum, arada 4 kattan fazla fark olur mu? Hanginiz hesap bilmiyor? Nitekim mahkeme İstatistik Kurumu'na ya güzel kardeşim sen nasıl hesaplıyorsun? Şu enflasyon sepetini bir açıkla kararını çıkartıyor. İstatistik Kurumu mahkemeye cevaben ve tahminen hadi lan sen kimsin falan çekiyor. Açıklamamasının anlamı bu oluyor. Ama o da kendi açısından haklı be. Eğer bu ülkede enflasyonu olduğundan düşük açıklamıyorsan ya da açıklayamıyorsan o koltukta oturmayacaksın arkadaş. Enflasyon rakamlarını yüksek çıkarmak suretiyle benim milletime karşı algı yaratıp moral bozman kabul edilemez. Kusura bakma, sen o koltukta oturamazsın. Nitekim nicesini oturtmadılar. Başkanlık sistemine geçildikten sonra İstatistik Kurumu'nun başı acilen görevden alındı. Sonrasında bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Yani toplamda 7 kere İstatistik Kurumu Başkanı kovuldu. Şu anda koltuğa oturan 8. başkan. Belli ki diğerlerinden ders aldı. İşte size daha fenası. Hani o kadar dansöz oynatır gibi sayılarla oynuyorlar ya. Yine de kar etmiyor bu manada. Dünya Gıda Fiyatları Endeksi Nisan ayında yıllık %7,4 oranında düştü. Geriledi, alçaldı, artık ne dersen de. Ama Türkiye'de yıllık 70,14 oranında yükseldi. Arkadaş bu ülkede sebze meyve mi yetişmedi? Neyse ki bundan sonra enflasyon baz etkisiyle gerilemeye başlayacak.
Mayıs 2023'te aylık enflasyon %0,04 olduğu için 2024 yılında yıllık enflasyonda düşüşü Mayıs'tan sonra göreceğiz. İşte bu hareketler baz etkisinden kaynaklanır.
Kısaca cennette bir gün daha. ICRYPEX sağ olsun onların verdiği gazla. Sen de boş geçme bari, aşağıdaki linki tıkla. Ben de o sırada anlatıyorum size neler bekliyor bizi ekonomide ve finansal piyasalarda. Bu enflasyonu açıklayan İstatistik Kurumu var ya, ülkenin büyümesini de o açıklıyor aynı zamanda. Öyle bir hesaplama yöntemleri var ki kolumuzu kaşısak, şöyle dışarı çıkıp biraz hava alsak, hiçbir şey yapmayıp otursak bile yine büyürüz. Nitekim açıkladılar, sıkılaştırılmaya çalışılan Türkiye ekonomisi son bir yılda %5,7 oranında büyüdü. Maşallah.
Nazar değmez inşallah. Ama ayrıntılara baktım. Merkez Bankası'nın bilançosu da büyümüş. Son bir yılda %237 oranında artmış. Yani ortam don lastiği kıvamında sıkılaştırılmış. Hoş bir şey mi? Değil. Ya sen büyümemeye çalışıyorsun, büyüyorsun. Ama büyüyünce enflasyonu kontrol edemiyorsun. Sıkılaştıracağız, büyümeyeceğiz derken baktım büyüyorsun. Bir de bu başarısızlığınla gidip hava atıyorsun. Ha güzel bir şeyse böyle büyüme. Neden kemer sıktırıyorsun millete? Ha bu da benim fantazim falan deyiver. Halden anlarız biz o kadar, sen merak etme. Eşek değiliz herhalde. Ya hakikaten ülke ekonomisi üst üste 15 çeyrektir. Her çeyrek 3 ay, oradan hesapla. Büyüdüğümüz açıklanıyor valla. Neden bu haldeyiz o zaman hala? Asıl mesele tüketimdeki durum. Hane halkı tüketim harcamaları %7,3 oranında artmış. Bu ne demek biliyor musunuz? Yönetime güvensizliğin tescillenmesi. Şimdi almazsam fiyat artar, hiç alamam düşüncesi. Mıh gibi insanların beynine kazınmış bir kere. Kolay olmuyor silinmesi. Ha sanmayın ki tüketim harcamalarındaki artış gelir düzeylerindeki artışa işaret ediyor. İnsanlar kredi, kredi kartı ya da ne bileyim işte taksitli satışlara dayanıyor. Gelirler artmazken onlar nasıl ödenecek? Bakın hiç düşünülmüyor. Sorarsan aa iyi gidiyoruz deniliyor. Yani ekonomi başka, finansal piyasalar bambaşka. Mesela faizlerin artması yatırımcılar için iyidir, güzeldir, para kazanırlar. Borsaya sok 20 milyar dolar, tavan tavan gider. Bu demek değil ki ekonomi iyidir. Peki finansal piyasalardaki iyimserlik nedir? Mehmet Şimşek'in ekonomiye tam hakimim görüntüsü vermesi çok önemliydi. Seçimden sonra neredeyse bu yatırımcıların gözünde tescillendi. Ve o Mehmet Şimşek Türk lirası reel olarak değer kazanacak, dolar artmayacak demesiyle ve hatta bunun garantisini vermesiyle rota oluşturuldu ve kısa vadeli kazançlara doğru yola çıkıldı. Sat dövizini, al Türk lirasını, yatır faize. Fazla kolay olmuyor mu sizce de? Merkez Bankası seçimlerden hemen sonra dolar almaya başladı. Az buz da değil, 75 milyar dolar. Eksi rezervler bir anda kapandı. Şu anda Merkez Bankası'nın 0 doları var. Bakma meteliğe kurşun atıyorlar ama yine de güzel ve beklentilerin oldukça üzerinde. Nitekim hem rezerv açığı kapanırken hem de Türk lirasının daha fazla değerlenmesi engellendi. Değerlenseydi ihracatçı takla atardı, turist gelmezdi. Mehmet Şimşek çıktı. Eğer Merkez Bankası bıraksa kur 30 liranın altına 20'li rakamlara iner. 28-29 falan demek istedi. İyi de seçimden önce de bıraksaydı 38-40'a çıkacaktı. Yani serbest piyasa falan yok bunun anlamı. Kur serbest olmadığı sürece de yönetim sahipleri gücü kendi lehlerine kullanmak isteyecekler. Ve kontrol edecekler. Merkez Bankası'nı ona göre yönlendirecekler. Tıpkı bugüne kadar yapıldığı gibi. Batı cephesinde değişen bir şey yok yani. İşin enteresan tarafı son günlerde insanlar beni yolda görünce sordukları soru doların ne olacağı değil.
Carry trade'in ne olduğu. Bildiğin taşıma ticareti. Aslında onlar ticareti yapıyor, biz taşıyoruz. Carry trade ve portföy yatırımları apayrı şeyler. Carry trade'de düşük faizli borç alıyorsun, yüksek faizle yatırıyorsun. Aradaki riskin kurların artması. Portföy yatırımında ise parayı getiriyorsun, bozduruyorsun, yatırıyorsun. Ama ikisinin de fena tarafı, bugün dolardan Türk lirasına dönenlerin tamamı yakın gelecekte daha fazla dolar alabilme hesabında. Bugün 1 milyon dolar bozdursam, 3 aylık bilemedin 6 aylık faize koysam, kurlar artmazsa veya az artarsa 1 milyon 200, 1 milyon 300 bin dolar koyarım bir anda. 1 milyon doları benim param, %20, %30 getiri dolar bazında. Vay arkadaş, yeme de yanında yat tarzında. Oysa teoriye göre carry trade gayet mantıksız bir stratejidir ve oldukça tehlikelidir. Neden böyledir? Çünkü yüksek faiz oranlı bir ekonomide belli ki işler iyi gitmiyordur ve kötü yola düşülmüştür. Bu yüzden faizler arttırılmıştır. Enflasyonu başa tam bir beladır. Böyle olunca da para biriminin değer kaybetmesi beklenir. Yani bunun anlamı yüksek faiz aldığınız para elbet eriyecektir. Ama biz ne yaptık? Mecbur kaldık. Kuru sabit tutacağımıza söz verdik. Lan oğlum al anam avradım olsun erimeyecek ya falan dedik galiba. Kazanacaksın, güven bana, bak ben hep buradayım, garantisi benim şeklinde ikna ettik. Nitekim JP Morgan hesaplamış. Bu kekler böyle giderse, niye kek? Çünkü kuru sabitleme sözü vermiş el aleme. Dolar bu yılı ancak 35,5'ta kapar. 2025 sonunda da 42 liraya kadar çıkar. Yapıştır o zaman doları, parana para katar. Ve olaylar şöyle gelişir. Millet birbirine bakar, para kazanmak isteyen çok olunca saadet zinciri ayağına bu durum yayılmaya başlar ve giriş hızlanır. O para birimi ki bu Türk lirası, bırakın değer kaybetmeyi, değer kazanır. Karları daha da arttırır. Ama burada sorulması gereken soru, bunca yatırımcı para sayıyorsa, kar ediyorsa bu para kimin cebinden çıkıyor vade sonunda? Birileri zenginleştiğine göre kim fakirleşiyor acaba? Nas oradaysa ne oluyor sana bana? Sen ve ben fakirleşiyoruz galiba. Dolayısıyla yerli şirketler bunu görmüyor mu? Başları kel mi? Hemen atladılar ortama. Haklılar. Döviz cinsinden kredi faizleri çok düşükken Türk lirasında kredi faizleri çok yüksek. Bu durumda döviz kredisi alıp onu kullanmak gerek. Ha ister finansman ihtiyacını gider şirketine harca ki bulamazsın öyle fazla kek. İstersen faize yatır git rant sağla. İşte bunun adı carry trade. Sahi kim hesap soracak sana? Ama riskleri de var bu durumda. Ya işler beklenildiği gibi gitmezse? Bu krediler ki biz bunlara açık pozisyon diyoruz, ters bir şey olduğunda kapanamazlarsa? İşte bu gibi durumlarda geri ödemelerinde anahtarı bırakırlar masaya, veda ederler adaya. Hepsini özetliyorum. Elin taşıyla elin kuşunu vuracaksın. El alemden parayı borç alacaksın, Türkiye'ye borç vereceksin. İşler ters gitmezse de parayı sayacaksın. Budur yani.
Kısa vadeli yatırımcılar ekonomiye bakmazlar. Nasıl olsa kısa bir süre sonra kazandıklarını ceplerine koyacaklar, gidecekler. Oysa Mehmet Şimşek'in hesabı neydi? Amerika ve Avrupa Merkez Bankaları bu yıl 3-4 faiz indirimi yapacak. Oralarda getiri azalınca para çıkacak ve gelişen ülkelere para yatıracak. Dolayısıyla Türkiye'ye de girecek. Ama bu indirimler yalan olunca bize zırnık gelmedi. Çölün suyu hasreti gibi paraya ihtiyacımız olduğundan sözlü, garantiydi, artık neyin nesiydi onlar verildi. Yabancılar da normal olarak lan Mehmet doğru söylüyor da biz yine de bir seçimi bekleyelim, ters bir şey olur kıvamında bekledi. Seçimler bitti, ters bir şey olmadı. Mehmet Şimşek görevine devam etti. Türkiye'ye küçük küçük yabancılardan paralar gelmeye başladı. Ama ondan önce dediğim gibi yerli büyük yatırımcılar bu fırsatın üzerine atladı. Yanlış bir durum söz konusu değil. Havadan para yağıyorsa şemsiyeni açmazsın ya da ters açarsın. Ama işin sonunda o şemsiyenin nerede ve nasıl açıldığını şahsen içimizde hissedeceğiz. Nitekim bu aradaki farkı ülke yönetenler ödemeyecek. Bizler ödeyeceğiz. Hikaye ne kadar sürer? Çok açık söyleyeyim. Yaz sonuna kadar bir garantisi var. Eğer AKP-MHP ilişkisi bozulmazsa, aralarına kara kedi girmezse de ki 6 ay daha. Ama burası İsveç, Finlandiya, Norveç falan değil. Efendilik arayan oraya gitsin. Burası Türkiye. Burada randımanlı sürprizler var. Ama o sürprizleri beklerken fırsat maliyeti kaçar.
Fırsat maliyeti nedir? Terzi Ahmet evinin balkonunu boyatmaya karar verir. Boyacıya ödeyeceği 500 TL'nin cebinde kalması için bu işi kendisi üstlenir. Balkon küçük görünse de boya işi Terzi Ahmet'in bir gününü alır. Ama yine de Terzi Ahmet 500 TL'si cebinde kaldığı için sevinçlidir. Ancak gününü badana yapmak yerine 3 elbise dikmeye harcasaydı 600 TL kazanabilecekti. Yani aslında Terzi Ahmet ekonomik olarak kayıpta. Örneğin uzun süredir biriktirdiğiniz paranızla bir yatırım yapmak istediğinizde bu parayla bir ev veya hisse senedi almak arasında bir karar vermeniz gerekebilir. Böyle bir durumda her iki yatırım seçeneğinin de getirisini dikkate alarak en karlı olanı seçmeye çalışırsınız. Karar alma sürecinde alternatifleri ve ekonomik ortamı iyi değerlendirmek gerekir.
İşte tam ben burada şerh koyuyorum. Yanlış seviyede başladılar stratejiye, onu söylüyorum. Eğer 40 lirada falan başlasalardı imzamı atıyordum. Ama şu anda Türk lirası çok pahalı kaldı. Aranızda yurt dışına giden var mı? Karşılaştırsın bakalım fiyatları. Her ne kadar kısa vadede sorunları yaşamayacağımızı söylesem de piyasalar serbest hale getirildiğinde tehlike çanları çalar bu mahallede. Finansal piyasalarda kutlamalar devam ederken bu süreçte ekonomi can çekişecek acı acı. Nasıl duymamazlıktan geleceklerse ne kadar daha gider böyle? Yabancının enflasyonla falan işi yok. Kazandığı fiyattaki BİM'e, Şok'a, A101'e falan gitmeyecek. Onun bakacağı dövizi geri alacağı seviye. Bizim şirketler içinse verilen faiz, ki onların maliyetlerinin hepsi Türkiye'de, Gerçek enflasyonun epey altında olduğu için ancak yara saracak. Hasarı nispeten azaltacak. Yani işler yabancıya yarayacak. Ama bilançonun sonuna geldiğimizde baktığımızda ülkede en ucuz şey dolar. Ucuz kalmaya devam edecek bir süre daha. İşler karışınca millet almak için sıraya girecek, birbirleriyle kapışacak. Çünkü bu bir döngü. Yüksek faiz kazancı için kısa vadeli olarak ülkeye fonlar girer. Bu sıcak para yerel kuru yavaş yavaş düşürür. Ama bu ideal bir durum değildir. Bir süre sonra bu yabancı fonlar karlarını alırlar, çeker giderler. Ve öncesinde dövize dönerler ve kuru tekrar yükseltirler. Yeniden kuru düşürmek için daha yüksek faiz vermek gerekir. Bakın döngünün başına geldik bile. Sürekli tekrarlanan bu adımlar ülkenin kaynaklarını küresel sermayeye aktarırlar. Yani tam bir keri silkeleme odaklı geliştirilmiş sistem. Taşıma dövizle sağlanan döviz dengesi, Türk lirasının gereksiz değerlenmesi ve cari açığın büyümesi. Dediğim gibi yaz zamanı cicim ayları. Esas sıkıntı hazan ayları ve winter is coming zamanı. İşte o zaman göreceğiz kararlılığı. Bir yandan da şunu düşünüyorum. Adam inat etti. Ülke ekonomisini bitirdi. Neden böyle yaptığını hiç söylemedi. Çünkü geri vites siyasal İslamcılarda fabrika çıkışı standart pakete dahil. Çok hızlı manevra kabiliyetini opsiyonel olarak koyuyorlar. Hepsinde yok o. Biz de bir anlamda bu yüzden mecburen kumar oynuyoruz. Kazanırsak güzel, iyi de kaybedersek yine tarih yazarız krizde. Bu videonun da öbürünü burada nihayete ererken, siz abone olup katıl tuşuna basıp beni desteklerken vedalaşma vakti geldi erken ama aslında bu bir veda değil. Size abone olmanız ve Instagram'dan beni takip etmeniz için verilmiş kısa bir mola. Bu fakir burada büyük oyunları bozmaya, dış mihrakları oymaya, sizlerle birlikte gücümüzü ortaya koymaya ant içmiş durumda. Alt tarafı tıklayacaksın ya. Ala. Kalbim sizinle, güç bizimle olsun.
Kara Murat benim! Kara Murat benim! Kara Murat benim!